Saat tam on ikide Boğaz Mehterinin kuzeyinde sahile yakın ağır yolda seyreden bir zırhlı gördüm. Bu Triumph'tu.
U yirmi bir geldiğinde Triumph, Türk siperlerine yaptığı bombardımanı tamamlamış ve öğlen paydosu vermiştir. Tayfaları Rom tayınlarını almış, güvertede güneşlenmektedir.
Hücum için uygun bir fırsat bekledim. Periskobumla zırhlıya dört yüz metre kadar yaklaştığımızı gördüm. Hedefimi nişan hattına sokarak üç yüz metreden torpidoyu ateşledim. Torpidomuzun patlaması suları ve bizi sarstı.
Zırhlının direklerini takriben otuz derece kadar eğilmiş bir vaziyette gördüm. Triumph süratle meyillenerek yana yattı. Sonra omurgası havaya gelmek üzere alt üst oldu. On dakika geçmeden Yunus balığı gibi bir takla atarak görünmez oldu.
Türklerin sevinç gösterileri arasında kaybolup giden Triumph, sahilde bekleyen binlerce Anzak'ın da umutlarını beraberinde götürmüştür. U yirmi birin varlığı tüm müttefik donanmasını tehdit eder. De Robeck gemilerini İmroz Adası'nda emniyete alır. Donanmanın geri çekilmesinin kara kuvvetleri üzerinde yarattığı moral bozukluğunu gidermek üzere yaşlı Majestic bu cehenneme geri gönderilir. Majestic'in son görevine gittiğinden herkes öyle emindir ki o gece subaylar geminin ambarlarındaki şampanyaları ziyan olmasın diye içip bitirmişlerdir.
Alman denizaltı gemisi tam yüklü şileplerle nakliye gemileri arasından torpidosunu Majestic'e pek mahirane nişanlamış. Tıpkı sultanın haremden en güzel cariyesini seçişi gibi.
Korkunçtu. Sanki gemi olduğu gibi havaya kalkmıştı. Müthiş bir sarsıntı olmuş, bir su sütunu yükselmişti. Gemi derhal iskeleye yatmaya başladı.
Majestic yan yatmıştı ve meyli o dereceydi ki güvertesinde artık ayakta durmak mümkün değildi. Geminin etrafında deniz insanla dolmuştu. Bazısı yakındaki gemilere doğru yüzüyor, bazılarınınsa suyun yüzünde kalmakta güçlük çektikleri görülüyordu.
Karadaki müttefik askerleriyle denizdekilerin bir tek ortak noktası vardı. Su. Denizdekileri su, karadakileri susuzluk öldürüyordu. Yaz sıcağında kavrulan çatlak dudakların söyleyebileceği tek bir söz vardı. Su.
Kaç delikanlının gözlerini bir daha açılmamak üzere kapattım. Almanlar, Avustralyalılar, cepheden topladığımız İngilizler ve bizim yaralılarımız. Hepsi kendi dilleriyle ekseriya bir tek kelime sayıklarlardı. Anne. Ağızlarına damla damla su akıtırdık. Yaralıların sayıkladıkları en tesirli kelimelerden biri de budur. Su.
Siperde bir çukur kazar ve su birikmesini beklerdik. Bu suyu kaynatırdık ama yine de rengi süt beyazı olurdu ve zımpara gibi taneleri vardı. Çay tadını biraz alırsa da askerler suyun tadından o kuyunun yakınında bir Türk'ün mü yoksa bir İngiliz'in mi gömülü olduğunu söyleyebilirlerdi.
Sonra bir gemi geldi. Deniz suyunu buharlaştırıp tatlı suya dönüştürebilecek bir donanıma sahipti. Bir zamanlar içme suyuna dönüştürdüğü tuzlu suların dibinde yatıyor.
Bu buharlaştırılmış deniz suyu hep ılıktı. Biraz yağlı ve tuzlu bir tadı vardı. Bunu güneşten kavrulduğun yerde içtiğini bir düşün.
Denizin kandan ötürü kırmızı olduğu söylentileri yayılınca insan onu da rahat içemiyordu. Yaptığımız çayın renginin kapkara olduğunu hatırlıyorum ki hiç de iştah açıcı bir şey değildi.
Müttefikler bu gemiden elde edilen tatlı suyu Mısır'dan getirdikleri su tankına tenekelerle taşıdılar. Böylece denizden elde edilen tatlı su karada muhafaza edilecekti. Siperlerdeki askerler mataralarını bu su tankından dolduracaktı. Oysa Türklerin elinde pek çok doğal su kaynağı vardır. Sudan yana pek sıkıntıları yoktur. Onların sıkıntısı açlıktır.
Açlıktan guruldayan midelerimizin üzerine yumruklarımızı bastırıyoruz. Düşman karşı siperlerden bize çeşitli yiyecekler gösteriyor. Sürgü takıp heriflere boğazlamak ve ellerindeki yiyecekleri almamak için kendimizi zor tutuyoruz. Ölümden korkmuyorum. Sadece şu koku ve açlık olmasın.
Bir yudum su ya da bir lokma ekmek kadar önemli bir başka şey daha vardı askerlerin hayatında. Özlemlerini, geçmiş güzel günleri, geleceğe ait umutları, aşkı, bir annenin şefkatini, sadece bir babanın verebileceği güveni cepheye taşıyan mektuplar.
Paketler. Ne harika bir sözcük. Ne kadar sevinçli anları akla getiren bir sözcük. Gerçekten çok sıkıntılı anlar yaşamamış birine bir paket almanın, bunu düşünmenin ne olduğu asla anlatılamaz.
Ülkelerinden, ailelerinden kopup savaşa gelmiş askerlere bu mektupları taşıyan bir istimbotun Türk topçu ateşiyle batırılması, belki de su gemisinin batırılması kadar hayati önem taşıyordu.
Kimi zaman paketler yolda açılmış ve içindekilerin çoğu çalınmış olurdu. Evinden gelecek paketi haftalardır bekleyen bir insanın nasıl bir öfkeye kapıldığını tahmin edebilirsiniz.
Birbirini yok etmeye çalışan iki tarafın sorunları farklı, düşmanları aynıydı. Bit, dizanteri ve bulutlar halinde dolaşan kara sinekler.
Onları eziyorduk. Pantolonların dikişleri arasına girerlerdi. Pantolonlarımızı çıkartır, çırılçıplak oturur, bir kor parçasıyla yakardık bitleri. Kimi zaman kendimiz de yanardık ama bitten kurtulmak olanaksızdı. Onlara alıştık sonunda.
Neyse ki bol miktarda karınca vardı ve sonraları bitlerin karıncalardan kaçtıklarını öğrendik. Gömleklerimizi karınca yuvalarının üzerine bıraktığımızda çok iyi sonuçlar alıyorduk. Ancak giyinmeden önce gömleği çok iyi incelemek gerekiyordu. Çünkü bit ısırığı asla öfkeli bir karıncanın ısırığıyla boy ölçüşemezdi.
Sinekler ağzının çevresinde, yaralarının, çıbanların üzerindeydi. Bu gerçekten bir lanetti.
Paylaşılan kader, paylaşılan çile ve paylaşılan ölüm. İki tarafta insanca yaşamayı özlüyordu.
Biz kendi siperlerimizde memleket havaları söylüyor, biraz olsun içinde bulunduğumuz durumu unutmaya çalışıyorduk. Düşman siperlerinden de bir takım şarkı sesleri geliyordu. Öyle zamanlarda hep olduğu gibi birbirimize öteberi atmaya başlamıştık. Onlar bize sigara, çikolata gibi şeyler, biz de onlara meyve vesaire atıyorduk. Sanki muharebe yapmıyor, adeta komşuculuk oynuyorduk.
Gelibolu cehenneminden çıkışın bir yolu mutlaka olmalıydı ve Hamilton bu çıkışı bulduğuna inanıyordu.
Çok uzun zamandır beklenilen günün kenarındayız şimdi. Zaferimizin bir bölümüne ulaşmış olacaktık. Ama şartlar el vermediği halde hala planlarımızı uygulamak için vaktimiz var.
Çanakkale'deki trajedinin son perdesi için her şey hazırdı. Son bir çıkartma harekatıyla nihai amaca ulaşılabilirdi. Müttefikler tüm cephelerde topyekün taarruza kalkmışken yedi Ağustos'ta gün doğmadan yirmi bin asker Suvla kumsalına çıkıp kazdıkları derin siperlerde gizlendiler. Ertesi gün Anzaklar Türk mevzilerine saldırırken çıkartma devam ediyordu. Artık hedef Koca Çimentepe'ydi. Buradan Conkbayırı ateş altına alınacak, tüm Gelibolu Yarımadası'na egemen olunacaktı. Sonrası İstanbul.
Önümüzde düşmandan başka kimse yoktu. Onların yerlerini ve sayılarını da bilmiyorduk. Ancak sabah ateş altında kalacağımızı bildiğimiz için siper kazmaya çalışmalıydık.
Sabahın ilk ışıklarıyla saldırıya geçen yeni ordu ilerlemenin bedelini ağır ödüyordu.
Türkler geri çekilirken keskin nişancılarını büyük bir ustalıkla binbir yere saklamışlardı. Bunların ilerlememize ne gibi etkileri olduğu verdiğimiz kayıpların sayılarından anlaşılır. Daha şimdiden subaylarımızın çoğunu kaybettik.
Yine de ilerlemek zorundaydılar. Geri dönüş yoktu. Zafer ilerideydi.